Merhaba değerli takipçilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selam bereketi üzerlerinize olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Allah bundan aşağı düşürmesin hiç kimseye Rabbim. Evet arkadaşlarım, geçtim ben bugün sabah kahvaltısı hazırlıyorum çocuklarıma. İnşallah birazdan e, Seda ile torunlarım da gelecek. Hep beraber sabah kahvaltısı yapacağız. Şimdi arkadaşlar biraz difrizimde beyaz e, tavuk eti göğsüm vardı. Onu çıkardım. Kıydım. Tavamı da ocağıma aldım. Yağım da kızmış. Bunun kapağını bulamadım. Makinede herhalde, bir dakika. Nursevil nereye koydu kapağını diye bakıyorum arkadaşlar da. Neyse kavrulu koysun. Şimdi he tamam. Öbürkü tencerenin içinde çorba vardı da onun üzerini kapatmıştır Nursevim gece. Kırmızı biberle yeşil biber çıkardım dolaptan. Şöyle iri iri yan yan kıyıp üzerine atıvereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nerelerden geldiniz, nerelere gidiyorsunuz? Yurt dışında olanlar hemen hemen ağır ağır yaz sezonu girdi ya galiba. Herkes memleketine gitmeye başladı herhalde. Takipçilerimden yazanlar var. Ee, Serpil Ergül ablam vardı. Karslı geçen gün yazmış. Ee, bugün Allah nasip ederse memleketimize gidiyoruz yazmış. Gelmiştir. Ee, kaç gündür yorumlarda yok ablam. Değerli takipçilerim, ağır ağır gari millet iyice bunaldı. Geçen sene çok arkadaşlar gelememiş pandemiden. İnşallah bu sene herkes anasından, babasından, hanımdan, hısmından, kardeşlerinden Allah hasret gidersin inşallah. Allah herkese hasretine kavuştursun değerli takipçilerim. Benim bilen yakın olmasına rağmen gurbet gurbet enişliği değerli takipçilerim. Buralarda olsam ben, yani kendi annem babam buralı olsa, kardeşlerim buralı olsa, ee, bir gün anamın babamın yanına giderim, bir gün bir kardeşimin yanına, bir gün bir kardeşimin yanına derken vakit geçen Nursevim daha gidiyor. Anne diyor, hepsi Uşak'ta diyor benim diyor. Dayılarım teyzem de diyor, biz ne köydeyiz diyor, bizim köyde diyor. Ee, olsa, Uşak'ta olsak diyor mesela diyor, teyzemin yanına gireriz diyor, dayım gilere gireriz diyor.
Burada diyor senin akrabalarından yok diyor. Ben de burada benim akrabalarım yok diyor Nursevim diyor. Ee, arkadaşlarım var diyor. Eşim dostum çok diyor. Allah razı olsun. Kayınvalidemin olsun, kaynatamın olsun. Hep bütün akrabalarımız. Hepsi severler. Kayın, kayın kaynatamın kız kardeşleri vardır, halalarım. Hepsini de severim arkadaşlar. Onlar da beni severler. Dün Yeter halam aramış. Evdeysen çay içmeye geleceğim diye. Ben Uşak'taydım. Vallahi hala iyiymişmiş, Uşak'tayım dedim. Gerçekten sevildiğin her tarafta sevilirsin. Tabii herkesin kendi ailesi bir başka değerli takipçilerim. O yüzden ben herkese anasını babasını kavuşmasını isterim. Allah herkese hasretini kavuştursun. Şöyle biberlerimizi de halka halka şöyle ben iri iri yan yana doğruyorum arkadaşlar. Biberlerimi. Ben şu tenceremin kapağını buzdolaptan alayım, hemen gelin. Şimdi arkadaşlarım etimi koydum ocağa. Şimdi ben şöyle hazır ekmeğim var. Bayat yumurtalı ekmek yapacağım. Biraz köy ekmeğinden, biraz hazır ekmeğinden. Şimdi nasıl yapacağım? Üç tane şuraya yumurtamı kırdım ayrı. Şurada da iki kaşık unum var. Daha önce böyle yapmadıysanız deneyin. Şöyle ağır ağır bir çay bardağı suyum var arkadaşlar. İlkini ayrı bir kapta unumla suyumu iyice şöyle karıştıracağım. Su bardak, tam su bardağı. Tam su bardağının azıcık eksik diye öyle söyleyeyim. İlkin unla suya ayrı bir kapta çözdürüyoruz şöyle iyice karıştırarak. Bir taraftan yumurtalı ekmek yapacağım. Fazla baharat koymayacağım. Torunlarım yemez. Sade nane, tuz. İyice unumuzu karıştırdıktan sonra yumurtalarımı karıştıracağım. Hem yumurtadan tasarruf edebilirsiniz hem de fazla yumurta kokusu olmuyor böyle. Yumuşacık, gerçekten çok güzel oluyor. Çok az hemen nane. Bir çay kaşığının ucu da şöyle hemen yarım değil, yarımın yarısı diye Soda ilave ettim. Yumuşacık böyle çok güzel oluyor. Tuzunu da koyalım. İsteyen acı biber, kimyon, karabiber de koyabilir ama Nurseyim acı biberli seviyordu. Bugün çocuklar var diye fazla acı biber eklemek istemiyorum. Yani hiç eklemedim. Sadece nane baharat olarak. Baharatlı da çok güzel oluyor da. Bugün torunlarım yemez. Selin anne hiç acı yemiyor. Selim yine maşallah biber veren yer o. Şöyle malzemelerimizi karıştırdıktan sonra kenara alalım. Bir taraftan da tavamı koydum ocağa. Şöyle kalın kalın olmayacak şekilde. Bayağı da çoktan beri kızartmıyorduk. Yumurtalı ekmek yapmıyorduk. Bugün ben şey yapacaktım arkadaşlar. Tavada çocuklarımı bükme yapıverecektim. Ona da eşim dün koyundan geç geldi. Bir arkadaşımın pancar yaprağı vardı. Oradan yaprak getirttireceğim. Geç geldiği için yaprak gelmedi. O yüzden de bugün bizim bükme işimiz kaldı. Benim Seda pırasa bükmesi olsun, soğan bükmesi olsun çok seviyor çocuklar kahvaltıda. Neyse kaldı. Selim'in okul kapağında şimdiden sonra gelirler sürekli. Bir dahaki geldiklerini hazırlayıp da görün. Akşam yemeğinde gelmiş oldular. Şöyle pazar ekmeğimizi de kıydık. Hemen öbür tarafa geçelim. Şimdi bu tarafa geçtim değerli takipçilerim. Şöyle tavanın kenarına alayım kabıma. Daha önce böyle unla, nişastayla denemediyseniz deneyin arkadaşlar, tavsiye ederim. Hem çok yumurtalı olmuyor, hem de yumuşacık oluyor, değişiklik oluyor. Ben mesela çok yumurtalı sevmiyorum. Bir taraftan da tavuk, tavuk göğsüm kavruluyor. Şimdi onun da biberlerini koyacağım. Çayımın suyunu koydum. Biberlerimizi de koyalım. Biraz işte biberlerinden kavrulsun.
Başka bir şey koymayacağım. Sadece biber yeter. Soğan, domates eklemeyeceğim. Tuzumuzu koyduk. Tüpümün altı kısık gibi geldi de. Biraz geç, geç kızaracak. Neyse arkadaşlarım, şöyle bir ekmeklerim falan kızarsın. Evet arkadaşlarım, yumurtalı ekmeklerim kızarmaya başladı. Çıtır çıtır. Ben birazcık şöyle kuru diyorum. Benim çocuklar kuru seviyorlar. Etim de burada bir taraftan kavruluyor. Etime de aynı şekilde baharat eklemedim. Sadece yeşil kırmızı biberine, e, yeşil biberine kırmızı biber koydum. Tuzuna da ekledim. Şöyle böyle çok güzel oluyor. Biberine etin kavrulması ben çok seviyorum. Yani soğan, domates koymayacağım. Bugün böyle sade yapıyorum arkadaşlarım. Kısık ateşte ağır ağır o da kavruluyor. Bir taraftan da çayımın suyunu koydum kettle'a. Ekmeklerimiz kızarmıştır herhalde. Şöyle bakın. Çıtır çıtır. Benim çocuklar biraz kuru sevdiği için ben çevire çevire iyice kurutuyorum şöyle. Bakın. Tekrar bunları alacağım. Bir daha döşeceğim. Ekmeklerimin birazını aldım. Birazını tekrar döşedim. Şöyle onları da koydum. İki tava geldi. Ekmeğim de bitti. İç harcım da bitti. Etim de bir taraftan kızarıyor. Onu da birazcık kızı kırmızı istiyor çocuklar diye. Onu da kısık ateşinden koydum bakalım. İnşallah Halil biberli sever. Pek biberli bir şey yemiyor ya. Kızlar da biberli seviyorlar. Vallahi onu öyle diyorum, bunu böyle diyorum. Çocukları gale idare ediyorsun arkadaşlar. Kızlar benim et türü pek sevmiyorlar. <laughs> Oğlan da sebze türü sevmiyor. Vallahi oğlanla babasını her gün e, nohut aşı, kuru fasulye, pirinç pilavı, ondan sonra kızartma, et türü, öyle şeyleri çok seviyorlar. Kızlar da yeşil fasulye, patlıcan yemeği. Kızlar beni çekmiş. Kızlar iri dar aramazlar. Ama işte eşimin oğlum seçtiği zaman birazcık insan zorlanıyor, ne yapacağını şaşıyor. Ben de vallahi hiç evde ne varsa Allah ne verse onu pişiren arkadaşlar. Neydi? Allah o, o onu yemiyor, o onu yemiyor. Yapacak bir şey yok. Tavanın yağı da kenarına geldi şöyle.
Yanı başını getirin, yağ koymayın galiba yeterli. Etimin de altını kıstım, ağır ağır azıcık daha kavrulsun. Ekmeklerimiz de kızarsın bakalım. Evet arkadaşlar, benim kopiller geldi. <laughs> Anneannem, senin düzgün dur oğlum.
Selin.
<laughs> Çok acıkmış benim kuzularım.
Şımarma.
Kahvaltı yapacağız değil mi anneannem? Tavuk etimiz pişiyor da Seda koymaya gitti. Ekmeklerimiz kızardı arkadaşlar. Kahvaltılarımızı hazırladık. Ee, şu dut reçelini dün Sevim babaannem yapmış. O getirememiş. Anneme de kahvaltı yapalım. Anneannem bir dakika be. İyi açsın. Aç kuzum aç.
Fotoğraf çekecektim şuraya.
Açmıyorum ki.
Tamam. Anneme de kahvaltı yapalım anne diye. Gel de arada Seda babaanne hadi gelme mu diye. Hamiyet yenge gelin Merdin'e gitmiş. Halime yenge çağırmış da. Oraya gitmişler. Sabah kahvaltısına gel onu çağırdık. O erken yiyor. Çocukları beklemedi gel. Onunla sabahtan o yemiş gitmiş. Ha, şuraya koy kuzum getir.
Oh, açtım. Bara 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 bara.
Oradan çayları da koy.
Bla bla. Benim bu benim değil mi? Alıyorum.
Tuzu baharat koymadım. Çocuklar yiyemez belki de. Etme kuzum dur.
Selin bir dakika.
Çatalı versene birini bir.
Fotoğraf çeken de öyle teyze.
Gel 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 gel.
Heh. Teyzen bir tane kapak resmi alsın. Ondan sonra başlayalım dur.
Hı, tamam.
Merhaba arkadaşlar deyin bakalım be.
Bana bakın bir siz de. Siz de bana bakın.
Günaydın herkese de. Günaydın da anneanne bakalım.
Tamam iyi teyze. Fotoğraf çektim ben.
Selim günaydın de.
Günaydın arkadaşlar.
Aa, Ayla da güyandın diyor.
Bir de sen anneanne dinlen bakalım be.
Ana, anneanne.
Sen anne de bakalım be.
Bacağına batırma teyze.
Anam. Ben önünden yiyeceğim böyle.
Yemek yiyenler.
Günaydın de bakalım be.
Yandım.
<laughs> Uyandım.
Ayla çatalla oynama.
Arkadaşlar uyandım. Benim kızım sizi uyandın diyor. Evet arkadaşlar soframız hazır. Seda çaylar koymaya başladı. Çocuklar kahvaltılarını yapsınlar. Ondan sonra birazdan torunlarımla beraber tekrar kaldığımız yerden devam değil mi anneannem? Çok terlemiş. Siz ne yapıyorsunuz bakalım burada?
Nasıl?
Piknik mi yapıyorsunuz?
He.
<laughs> Aman da benim kuzularım. Yukarıda yedik, kahvaltımızı yaptık. Bundan sonra
Sana köpek yapıştırır.
he?
Hiç yapıştırır.
Keyif mi yapıyorsunuz? Selim çatal koydum anneannem oraya ben. Daha kuzum orada bak çatalı. Ha? Birini de kardeşin gibi. Ben dün kuzularımı şehirden ne aldım? Yeşil nohut alıverdim. Ondan sonra şimdi kavun kestim şeftaliyle. Bir de dut yıkadık değil mi anneannem?
Böcek yanmış. Böcek.
Keyfiniz güzel mi anneannem?
Güzel.
Baktım bana artık var.
Afiyet olsun.
Yavrucu içinde biliyor musunuz? Onun yavru.
Benim kuzularım şimdi kahvaltılarını yaptılar da geri gidecekler değil mi anneannem?
Bak bunları.
Bak abin yiyor, sen niye yemiyorsun?
Yavrunu, yavrunu bunları.
Bak bir.
Yediler, içtiler, dayıları vardı. Ee, çamaşır sarıyorum ben. Selina, Selim'le dayısı burada aşağıda. Çimenin üstünü örtü serdiler, yatıyorlar. Selin Ali de bağırıyor balkondan. Abi diyor, siz orada mutlu musunuz diyor. O da mutluyum diyor. Ben burada hiç mutlu değilim diyor balkondan. Sen neden mutlu değilsin ama ben orada değilim diyor. Burada komşularım, Hafize komşum bir iki ay beşek koyduruverdiler. Biz de koyduram dedik Halil ya. Bir denk gelmedi ya.
Ali'ye bak.
Demir yapılacak buraya, balkonun altını iki tane.
Aha. Hı.
Arkadaşlar bunu yiyor.
Arkadaşlar bunu yiyorum ben diyor.
Anne bakın bu bunun içinde yavrusu var.
Çabuk açıyorum size.
Ye kuzum ye. Benim oğlumun da formalarına bakın be. Ne de güzel yakışmış. Annesi bir de ismini yazdırvermiş arkasına. Selim diye, değil mi oğlum? Dön bakın anneannem be. Bakın dur.
O anne o
Acık, acık arkasını, tişörtün arkasını düzelt bir görünmüyor.
anne olmuyor mu diyor.
On numara Selim var. Annesi benim oğlumu forma yaptırıvermiş.
Hayır ama onu biz okulda verdik değil mi?
Ha, takım. İsmini yazdırmış Selim diye.
Ya. Okula
Ben de her işimi koydum. Bir çamaşırlarımı serdim. Seda ile Nurse'ye mutfak topluyorlar. Makineye dedim bulaşıkları döşen. Ee, ben de hayvanlarımızın öğlen yegisini vereceğim. İşim yok, uşağı gitti.
kavga kırdım.
Kavak götürdüler Mehmet ağabeyine.
Ya! Anne koş.
Etme etme kuzum, etme dayı ağabeyine.
Bir daha, bir daha gidiyor. Koş.
İnmişken dedim işte torunlarımı şöyle çekeyim. Sabah kahvaltımızı yaptık arkadaşlar.
Ya.
Çocuklar sabahleyin.
Ya.
Aya bak.
Anne üstümüz diyorlar.
Aya Aliya.
E, gecelik takımından iyi değil çekme deyince bir şey yapamadım. O yüzden çocukları fazla çekemiyoruz. Ne oldu ne oldu? Çek, kattırıyor kızım, kattırıyor. Ha. Senin hala aklı ermediğinden <laughs> noktada da bu sefer bugün ilk defa şeyden anneanne bu ne diye bilmiyor çocuk.
Anne bak ben kırdım bile. Ha.
Selim biliyor aklı erdiğinden. Vallahi burada küfür kefilesi arkadaşlar.
Ya.
Bakın ağaçlarımız be. Buz gibi ağaçların altı cennet gibi. Her yakamız yemyeşil. Dün çümlere Halil'le Bekir biçtiler.
Yapma.
Burada köşede gülümüz vardı, açtı. Sabahleyin topladım şöyle etrafı topladım, süpürdüm.
Bir göz var. Günlere el bakan bir var.
Hadi.
Şarkı. Bu şarkım size gelsin arkadaş.
Hadi söyle bakalım be.
Durdurmasana videoyu.
Durdurmadım ki.
Ay bak ya, bana doğru.
Ç- çekiyor, sen devam et.
Bana bak dedi ben.
Seni görüyorsun anneannem ben, sen buradan nasıl göreceksin, oradan gördüm. Bak bakmaya geliyor arkadaşlar bakın. Gördün mü bak nasıl çekiyormuş hadi. Duyuyor musun anneanne, durdurmasan ya videoyu.
Bu size gelsin şarkı. Bir göz var. Günlerde bakarsın sen.
Selim öyle bak, düzgün oku. Hadi güzelce oku bakalım be.
Bu kadar.
Senin bir şarkı vardı, neydi o?
Neydi Halil?
Hep söylüyordun ya.
Neydi?
Baktım gelir oyununa, günlerine
Neyle başlıyordu? Neyle başlıyordu sen?
Neydi Halil? Söyle bakalım, başını söyle dayı.
Yine de değil mi şarkı? Şarkısından geldi. Sen bir şarkı söylüyordun.
Erik dalı mı?
He, Erik Dalı'nın gevik geviği söyle be.
Sen de söyle bakalım.
Ha?
Erik Dalı gevik gevik diyordun, söyle be.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Dum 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 dum.
Erik Dalı gevik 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 diyordu benim oğlum. Çocuklar yaz geldiler bunalıyor.
gelir oyununa kaçmaya.
Erik dalı gev
Biliyorsun yani.
gev gev
Anladım, anladım.
Ne ne?
Halil bizim cevizler de var değil mi bayağı?
Ee, öbür ağaç da kocaman oldu.
Hangi öbür ağaç? Şunu kesti baban. Onu neden kesti biliyor musun? Ortasından yarılmış şu ceviz. Onu kesti de bir şey aşıladı diye. Üç tane ceviz gerek yok diye. Anneannem etme be.
Elma.
Elma ama. Daha elma ağacımız tutmuş ya orada. Sen hala telefon salladın, dur be. Evet arkadaşlarım, bu diktiğim bağ var ya. Bir tane ucundan yaprak çıkarmış herhalde, tuttu maşallah. Diyen bakalım. Dün buraya da Bekir'in motoruna yoncamızı biçtirdik. Benim güzeller gitti arkadaşlar. <laughs> Bakın yerleri belli kuzularımın. Ee, Yaşar geldi. Aldı gitti. Yenice gittiler. Ben de şuraya toplayacağım ortalığa. Şurada azıcık domatesim vardı. Küş, küş, kök. Zehra yengemden getirdiydim. Onları diktiydim. Arkandan çapaya getirdim de. Aç domates fidanlarını çapalayıvereceğim. Asma domates bunlar. Zehra yengemden getirip diktiydim. Şunu acı biber. iki üç gündür yağışlıydı. Bugün yağış yok. Şundan gittilerine vuru vuru veren de çapalayın da galiba öyle çıkın. Şuradaki çilek diktiydik. Tutmuş bak baya. Ay ne bu kızım, ben alayım. Senin abi gülümüz de güzel olmuş bak. Bu da kaç senelik bizim gülümüz budamış derda. Tekrar gül çıkardı arkadaşlar. Pembe gül. Önceden de bu. Şu iki diktiğimiz gülü bir iki kere çıkardı. Yok arkası galiba. Kayısımız da ağır ağır yeşillikten sararmaya başladı. Erecek galiba herhalde. Mehmet abimin Erdal geldi. Kavak getirdi. Döktüler geldiler. Saman getirmiş. Uşaktan saman almış. Şimdi onları götürdü. El arabayla da ama Ben de şu örtümüzü veren bir silken şu fidanlarımı çapalayayım, sonra çıkayım. Sıcak. Çok sıcak arkadaşlar. Ne diyeyim, bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah bir dahaki videoda görüşürüz. Benim gazlar acıktı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımızı beğenmeye, like atmaya, yorum yapmayı unutmayınız değerli takipçilerim. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Meyve suyunu indiriver Erdal senin. Getireyim ben. Gene getiriverin. Mehmet abi buraya gölgeye gelsin yine de. Buraya mı götüreceksin?